Hoş geldiniz kanalıma. Ee, bugün sizlere izeltaş aldığım bu hakiki almam gereken ürünü en sonunda gösterme imkanım olacak. Bayağı büyük ötekine kıyasla, çünkü ötekisi şu ebatlardaydı ve şu boyutlardaydı. Onun videosunun linkini falan bırakırım şuraya ya da köşeye, şuraya falan, şuralara falan. Ee, bunu tanıtacağım. Bu e, kutusunu falan açtım. Yani unuttum çünkü videoyu çekmeyi. O yüzden kutu açılımı değil de ürün tanıtımı diyelim. bir, e, bir bölü iki altı köşe lokma anahtarlı takımı on yedi parça virgül milimetre demiş. Şöyle de size de göstereyim. Arkadaşlar hani bunu alırsanız eğer, gözüküyor umarım tam istediğim şekilde. Bu ürünü alırsanız daha çok işinize yarayacak ötekine kıyasla. Çünkü öteki gerçekten bizim istediğimizin dışı. Hemen açıp tanıtacağım şimdi size. Ee, tabii büyük olduğu için biraz ve içi pisli olduğu için bayağı kullandım. Demek istediğim buydu. Bunlardı. Şurada rakamları falan yazıyor zaten. Şöyle bir genel hatlarıyla baktım mı anlarsınız. Kalitelik, işçilik, her şey, içindeki sünger olsun falan. Her şey harika. Gerçekten harika. Ben bu ürünü dört yüz elli e, küsuratlarda bir şeylere almıştım. Hepsi buradan sipariş etmiştim. Tam hatırlamıyorum. Şimdiki fiyatına da bakmadım. Bakarsam e, bir yere belirtirim. Tek tek göstereyim cırt cırtlı lokmayı. Bu birazcık pis ama olsun. Şöyle sesinden de anlayacağınız gibi, hatta buraya yakınlaştırayım. Kalite abi. Vallahi kalite. Şuradan da e, kol saatini çevirince, bir saniye. Heh, çevirince ters yöne oluyor. Hani açma, biri de kapama. Yani bu cırt cırtlı anahtarların genel bir prensibi. Ee, nerede kaldık? Şuradan ara parçasını göstermek istiyorum. Bu bayağı bir işe yarıyor. Bunun e, uzatma parçası. <clears throat> Ulaşamadığınız noktalara koymak için güzel bir yöntem. Boyutu böyle. Göğsümden kıyaslamak gerekirse de şöyle bayağı uzun. Yani Bu sap kadar uzun. Güzel bir işe yarıyor. Böyle böyle çeviriyorsunuz ve e, eğimli başlığı da var. Mesela daha da hem uzatıyor hem de e, eğim sağlıyor. Onu da göstermek istiyorum. <clears throat> Şu. Gördüğünüz gibi. Şimdi asıl olaysa bunlara geliyor. Mesela ben on iki numarayı takacağım. Buraya böyle zaten şuradaki e, yuvarlak toptan netlerse kamera bunu netlemeyebilir ama gördüğünüz gibi yani şu taraf tırnağımın ucundaki yer bunu sabitleyen yerler. Bunun içinde de küçük küçük oyuklar var. Dikkatli bakarsanız o yuvayı, hani o misketi tam oturacak yerler var. Zaten şimdi sesinden dinleyeceksiniz. Duydunuz. Kolay kolay çıkmıyor. Çin malı ya da çakma yan sanayi mallarla karıştırmayın. Bayağı kaliteli bir ürün. Mesela böyle tutuyorsunuz. Böyle mesela şöyle ya. Çeviriyorsunuz abi. Çalışma mekanizması böyle. Bak kafayı ben böyle tutayım. Bu böyle dönecek gibi. Anladınız mı? Hani ya tabii bunu şimdi tam uygulamalı olarak gösteremiyorum ama bir gün onu da gösterebilirim. Ee, bu videoya arz ve taleple alakalı bir şekilde ne kadar istenirse gösteririm. Kesinlikle almanız gereken takım bu. Hani set bu. Bunu bir kere alacaksınız ve tüm dertlerden kurtulacaksınız. Ömürlük devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek çıkaracaksınız. Buraya yerleşeceksiniz. Bunları, e, bunları düzgün yerleştirmeye dikkat edin ki uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Böyle yerleştim. Yani en kullanmadığım anahtarları saymam gerekirse bu otuz iki numara. Genelde lastiğe falan jantı açmaya girdiğimde ya da, e, karbüratör kısmına, büyük motor kısmına girdim mi işe yarayacak parçalar. Yani bir motoru, e, söküp takmanıza yüzde seksen beş bu alet ve takım taklavat işinizi, e, görecektir. Ya da araba için de aynı şekilde. Geri kalanlar alyan, tornavida falan tamamlıyor o yüzdelik kısmı. Demek istediğim, bunu alan üzülmez, pişman olmaz. Ben aldım ve çok mutluyum. Çok da memnunum. E, kalitesi zaten belli. Ama, e, bu metal değil. Onu belirtmem lazım. Bu metal değil. Onu belirtmem lazım.
Sadece şu kısımları metal. E, geri kalan kısmı nasıl diyeyim, plastik mi? Sert sert bir yapısı var. Plastik gibi yani. Evet, yani esniyor ama çok zor esniyor. Hani çok da kötü değil. Keşke metal olsaydı diyeceğim ama belki de çok ağır da olabilirdi. Onun için pek bir yorum yapamayacağım. Yani bu konuda nötrüm. Size kalmış. Böyle koydum mu duruyor. Mesela şöyle de koydum mu durabilir galiba. Yok, böyle durmuyor. Bunun duruşu böyle. Tutuyorsun abi, götürüyorsun. Ağırlığı yaklaşık bir dört ile beş kilo arasında ya da üç kilo civarlarında, pek bilemiyorum ama o civarlarda. Boyutları da böyle. Yani bir defter açarsınız işte, onun biraz daha enlisi gibi. Yoksa defter boyutunda. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer ki memnun kaldıysanız beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.